Dana eti olarak etiketlenmiş birçok üründe at eti bulunmasıyla patlayan skandal yayılıyor. İngiltere ve Fransa'nın ardından İrlanda ve Almanya'da da soruşturma yürütülüyor. Konu her ülkede aynı şekilde ele alınmıyor. Kültürel olarak bu etin tüketiminin olmadığı İngiltere'de tüketici tepkisi büyük. Fransa gibi at etinin yenebildiği ülkelerde ise ana planda hazır ürün etiketlerinin güvenilirliği sorgulanıyor. İrlanda tarafındansa AB çapında işbirliği çağrısı yapılıyor.
This is an EU
Bu Avrupa çapında bir sorun
problem that needs an EU.
ve Avrupa çapında çözüm bulunması gerekiyor.
And whereas the primary responsibility for enforcement of traceability, of labeling rules, of regulations around protecting consumers in the food supply chain rests with individual member states, there is, of course, also a coordinating role from a policy point of view for the
Öncelikle etiketleme kurallarının iyi belirlenmesi ve güçlü denetlemelerle uygulanması gerekiyor. Üreticiden tüketiciye uzanan zincirde ana görev üye ülkelere düşüyor. Avrupa Komisyonu ise denetleyici konumunda olabilir. Skandal Brüksel'de Avrupa Birliği Tarım Bakanları toplantısında da ele alınacak. İngiltere etiketlemede sıkı denetim talep ederken bazı üye ülkeler işlenmiş ette bunun uygulanmasının mümkün olmayacağı görüşünde.